Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ama benim hesabımda değil. Boran'ın hesabında. Boran kim derseniz abim. O kadar düşük kupaymış ki size hesabımı göstereyim mi? Arkadaşlar, benim hesabım şu. Göstereyim size. Ama ben kendi hesabımda oynamayacağım. Bakın 14.172, bayağı fazla kupa. Şeyde oynayacağız işte. Hadi başlayalım. Ben tüm karakterleri 10 rütbe yapmaya çalışıyorum. O yüzden de sıra Shelly'de. Shelly'yi 10 rütbe yapacağız. Aa. Dur dur dur. Ya öldük hemen ya. Böyle adaletsizlik olamaz. Bas bas bas. Ultiyi bastım. Dur dur dur. Lan oğlum ya. Neyse olsun, kupa düşmedik. Kaybetmedik. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan görevi varmış. Tamam. Tekrar oynaya oynaya gireceğiz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya yürü git ya. Ne oluyor? Kasıyor mu? Son 3 kupa. 3 kupa sonra 10 rütbe olacak. Bu arada benim Mortis'im ve Taram var. Hava atmayayım diye söylemedim. Lan oğlum! Battık ya. Pussam mı? Bir pusmayı deneyeyim.
Bakalım. 3 dakika 12 saniye olmuş. Güzel. Şurada bir pusalım. 4 kişi kaldı mı kendimi öldürürüm. Zaten artı 5 veriyor. Artı 5 de bana yeter. Hadi bir kişi daha olsun. Hadi be, hadi. Bir kişi daha ölsün. Aa, öldü bile. Diğer karakterimize geçelim. Arkadaş olmuşlar burada sattı. 1319 500 tane şeyimiz var. Güzel. Colt. Sırada Colt'umuz var. Mortis'i de bugün çıkarttım. Mega kutudan. İsmim de güzelmiş. Pro 47. Arkadaşlar bu arada kendime ait bir giriş bulmam lazım. Bana yardım ederseniz sevinirim. Kendime ait bir tane kapanış şekli buldum. Şöyle. Hepinize görüşürüz. Goodbye. Böyle buldum bir şey. Ama başlayışı bulmadım. Şarkı söyleyerek mi başlasam? Yok, şarkı söyleyerek olmaz. Ya da intro yeter. Bence intro yeter. Intro yaparım. 8 rütbe. Uuu, AFK'lıktan çıktı. Coştu kal.
Aa, adamın ismi yok. Nasıl yapabildi ki? Jesse! 1332. Güzel. Lan. Dur, dur, dur. Soru cevap videosu da yapacağım. Of. İnşallah ikinciyimdir. Ya. Bir tane daha maç yapalım. Bu sefer istediğim karakterle. Mortis'le yapacağım. Kor şapkalı Mortis. Abi Shelly'yi alamam. Ne kadar güzelmiş bu Mortis. Kendi hesabımda Mortis yok. O yüzden alıyorum. Ya bu ne ya? Mortis'e hiç alışık değilim. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Goodbye.